Merhaba arkadaşlar. Her sabah tahin yediğinizde vücudunuzda neler oluyor? Bir ona bakalım. Dokusuyla, kendisine has tadıyla birçoğumuzun favori lezzetleri arasında yerini almaya başaran, pekmezle uyumu tartışmaya dahi açık olmayan, mezesinden tatlısına, içine dahil olduğu her tarifi güzelleştiren tahin bugünkü konumuz. Sofralarımıza konuk edecek her sabah birkaç yemek kaşığı tahin yediğimizde vücudumuzda neler oluyor, tahinin faydaları neler, bunu öğreneceğiz. Grip, nezle, soğuk algınlığı gibi kış hastalıklarıyla mücadelede pekmezle karıştırarak tüketmenin iyi geldiğini birçoğumuz zaten biliyoruz. Ama aslında tahinin faydaları hiç de yadsınamayacak kadar fazla. Vücuda ihtiyacı olan birçok vitamin ve minerali sağlıyor. Susamın yapılan ve nefis bir tadı olan tahin, bu lezzetinin yanı sıra içinde bolca protein, besin lifi, kalsiyum, omega 3 yağ asidi, demir olması, A ve C vitaminleri bakımından da zengin olması nedeniyle mutfaklarda sık sık konuk edilmesi gereken isimlerden. Her sabah 3-4 yemek kaşığı kadar yiyeceğiniz tahinle vücudunuzun ihtiyaç duyduğu birçok mineral ve vitamini kazandırabiliyor. Bu sayede kendinizi gün içinde çok daha zinde hissetmeye başlayabiliyorsunuz. Eğer sabahları gözümü bir türlü açamıyorum, bu yorgunluğum hiç geçmiyor diye düşünüyorsanız beslenme programınıza mutlaka tahini dahil edin. Kısa süre içinde etkisini hissetmeye başlayacaksınız. Kan basıncının ve kolesterolün düzenlenmesine yardımcı oluyor. Tahin içinde bulunan onca yararlı madde sayesinde antioksidan özellikler gösteren bir yiyecek. Bu da bizim için yabancı ve zararlı maddelerden arınan kan ve sağlıklı bir dolaşım sistemi anlamına geliyor. Hal böyle olunca her gün düzenli olarak tahin tüketmek, yüksek kan basıncı, kolesterol gibi birçok hastalık karşısında daha dayanıklı hale gelmenizi sağlıyor. Kalp sağlığını koruyor. Yukarıda da söylediğimiz gibi kanın vücudumuzda sağlıkla dolaşmasını sağladığı için tahin, kalp krizi, inme yani felç gibi hastalıklar birçok sağlık sorununa yakalanma riskimizi azaltıyor. Kalbin sağlıkla çalışmasına destek oluyor. Bu etkisinden yararlanabilmek için her sabah kahvaltıda 3 ya da 4 yemek kaşığı kadar tahin yemeniz yeterli oluyor.
Dilerseniz hem bu konuda daha etkili hem de daha lezzetli olması adına pekmezle karıştırılarak da tüketebilirsiniz. Tabii seçim sizin. Kemik ve kas gelişimini destekliyor. Tahinin içinde yüksek oranda kalsiyum bulunuyor. Kalsiyum bildiğimiz gibi özellikle gelişim çağında kemik sağlığımız için bol bol almamız gereken minerallerden biri. Elbette bunu sadece süt ve süt ürünleri tüketerek yapmak zorunda da değiliz. Üstelik eğer çocuklarımızın sağlıklı bir kemik ve kas sistemine sahip olmasını temenni ediyorsanız kahvaltılarda onlara da gönül rahatlığıyla tahin yedirebilirsiniz. Üstelik tahinin bu etkisi sadece gelişim çağında değil, tüm hayatımız boyunca bize destek oluyor. Her yaşta görülebilecek kırılgan kemikler, güçsüz kaslar gibi sorunlardan muzdaripseniz düzenli olarak tahin tüketmeye başlayabilirsiniz. Vücutta zararlı maddelerin birikmesini engelliyor. İçinde bulunan C vitamini ve diğer birçok yararlı madde sayesinde tahin güçlü antioksidan özellikler gösteriyor. Zararlı maddelerin vücuda girmesini önlemekle kalmıyor, hali hazırda var olan zararlı maddeleri de hızla vücuttan uzaklaştırıyor. Bu da bizi birçok hastalık yapıcı bakterilerden, zehirlenmelerden koruduğunu anlamamız gerekiyor. Beynin sağlıkla çalışmaya devam etmesini sağlıyor. Hafızayı güçlendiriyor. Beynin de sağlıkla çalışmasına destek olan tahin, her sabah düzenli olarak tüketilmesi durumunda özellikle hafızayı güçlendirdiği biliniyor. İçerdiği omega 3, omega 6 yağ asitleri gibi maddeler sayesinde tahin sinir sistemini olumlu yönde etkiliyor. Sinir hücrelerinin sağlıkla görevlerini yerine getirmesine yardım etmelerini sağlıyor. Kansızlık sorunu yaşayanlara yardımcı oluyor. Tahinin ham maddesi susamdır. Demir bakımından oldukça zengin olduğundan bu içeriğinde tahin tüketerek bol bol faydalanmak mümkün oluyor. Kansızlık bu bir başka deyişle anemi sorunu yaşayanlar günde birkaç yemek kaşığı tahin yiyerek günlük demir ihtiyaçlarının önemli bir bölümünü karşılayabiliyor. Ağrıların hızla geçmesini sağlıyor. Vücuda enerji veriyor. Yukarıda saydıklarımıza ek olarak tahinin içinde bakır, çinko, potasyum, magnezyum mineralleri de bolca bulunuyor. Bu mineraller sayesinde özellikle kas ve kemiklerde oluşan ağrılar hızla dindiriliyor.
Bir yandan sinir hücrelerinin sağlığını koruyan, bir yandan kansızlıkla mücadele eden tahin, tüm bu özellikleri sayesinde vücuda bol miktarda enerji veriyor. Zaten tahin pekmez ikilisinin özellikle kış ayları geldiğinde kendimizi hasta, kırgın, yorgun hissettiğimizde daha çok tüketilmesinin sırrı da bu özelliklerinde yatıyor. Siz de her sabah güne güzel başlamak ve günü enerjik tamamlamak istiyorsanız birkaç yemek kaşığı tahini beslenme programımızdan eksik etmeyin diyoruz. Tahin yukarıdaki birçok faydasına ek olarak içerdiği bolca vitamin ve minerallerden aldığı güçle saç ve cilt sağlığını da destekliyor. Düzenli olarak kullanılması durumunda çok daha sağlıklı saç köklerine, çok daha gür ve sağlıklı ışıldayan saçlara sahip olmak mümkün oluyor. Aynı şekilde cildin beslenmesini de sağlayan tahin, antioksidan özellikleriyle cildin temizlenmesini, hücrelerin yenilenmesini sağlıyor. Uzun vadede bu etkisi yaşlanma karşıtı bir etki oluşmasını sağlıyor. Ciltteki lekelenmeler azalırken kırışıklıkların oluşma hızı da yavaşlıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, gripten kansere dek birçok hastalığa yakalanma riskini de azaltıyor. Her sabah 3-4 yemek kaşığı kadar tahini kahvaltınıza dahil ederseniz siz de yukarıdaki tüm bu etkilerden faydalanmaya başlayabilirsiniz. Etkilerini kısa sürede fark edebilirsiniz. Zaten bu faydalarını bir kez hissedince onu sadece soğuk havalarda değil, yaz kış 4 mevsim tüketmek isteyeceksiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.